Yani normalde işte hiç temas edemeyeceğin insanlarla temas etme, sadece temas etmek de değil aslında ama bir anda bir araya gelmek yani ve bu süre ne kadar kısa olursa olsun normalde tanıyamayacağın şekilde bir sürü insanı tanıyorsun. Ve gerçekten samimi bir ortam olduğunu düşünüyorum bir noktadan sonra. Yani sadece network anlamında değil de onun da ötesine geçen belki. Daha gerçekten daha içeriden bir temas ortamı yarattığını düşünüyorum genel olarak. Bu da ya, üretimi etkileyebilir, etkileyemeyebilir. Ya bu biraz artık oradaki katılan kişilerin özelinde ama yani normalde bu deneyimi yaşamak çok kolay değil bence. Böyle bir konuk sanatçı programı gibi bir organizasyona başvurmak yani hem yer değiştirme açısından önemli, bir yerden bir yere gitmek, hem de o yer değiştirdiğin noktada aslında yani fikirlerin de taşınması bir noktada. Belki en çok çekinilen şeylerden biri aslında insan iletişimi yani hani böyle durumlarda. Çünkü işte biraz önce sıkıştırılmış bir zaman dedik ya, yani aslında sıkıştırılmış bir zaman diliminde bir sürü insanla temasta bulunuyorsun filan ve yani nispeten de aslında bir yandan açık bir yandan da kapalı bir yapı. Ya bu süreçte gerçekten çok rahatlatıcı olduğunu söyleyebilirim yani. Genel olarak iletişiminin çok kuvvetli olduğunu <laughs> daha doğrusu söyleyebilirim aslında. İlk söyleyeceğim şey bu olur herhalde. Bir de belki şeyden bahsedebilirim. Bu yani katılımcı sanat meselesi ne önermesi bakımından belki tam nokta atışı bir şey olduğunu söyleyebilirim. Yani ben de şöyle bir yerden bağlandım aslında. Normalde daha bu işte katılımcı sanat ya da işte performans nispeten yani benim aslında daha uzak olduğum bir disiplin. Çünkü yani aslında tek başıma çalışıyorum ben genel olarak. Dolayısıyla bu hani konuk sanatçı programı böyle bir yerden zaten önem kazanıyor bir açıdan. Yani tek başına gitmek değil de orada işte bir grupla beraber çalışmak. Belki bu noktada Ferhat Hoca'nın da zaten önceden böyle bir bu konuyu mesele de edinmesi yani burada ve bunun üzerine tartışmalarımız filan önemli. Bir de onu sorularımla terlettiğim kısımlarda <laughs> yani iyi bir iletişim olduğunu söyleyebilirim aramızda. Ya ben biraz yapı olarak çok soru soruyorum. Hani bilemiyorum, iletişim kuvvetli derken de onu biraz oradan söyledim aslında yani. <laughs> Belki herkes tarafından çok kolay böyle karşılanabilir bir şey olmayabilirdi.
Yani genel olarak Karadeniz coğrafyasını düşününce aslında gezdiğim diğer yerleri düşününce daha sanki hatta arkadaşlarla da konuştuk. Yani bir en kuzeyde olmasına rağmen sanki böyle daha bir güney kenti gibi aslında yani. Ya bir de şimdi burada bayağı aslında saha gezisi yaptık diyebilirim. Yani bir sürü yere gittik işte coğrafyasını insanından belki de daha iyi tanıdık aslında şu süreçte ya da daha iyi tanıdık demeyeyim de daha çok temas ettik diyeyim. Ya çok sert bir iklim. Ama bu sert iklimin çok tersi bir kültür aslında yani. Çok böyle hırpalamayan aslında yani bence çok okşayan bir kültür. Yani en çok üzerine düşündüğüm şeyler bunlar aslında. Yani Sinop'la ilgili, yani kentle ilgili söyleyeceğim şeyler belki bunlar. Ya normalde şöyle bir şey yapmak çok zor yani. Hiç tanımadığın bir takım insanlar ve hadi işte biz bir proje yapalım falan. Yani bu zaten hani çok organik bir şey de değil. Yani birine böyle gitsem herhalde bilmiyorum ne kadar o ilişki organik ve kendiliğinden kurulabilir bilmiyorum. Burada da yani bu her ne kadar planlanan ya da yarı planlanan bir süreç olsa da aslında yani hepimiz işte evet bir şey yapmak için bir araya geliyoruz filan ama şöyle olmuyor tabii yani işte hadi evet şimdi burada bir proje yapalım filan gibi bir şey değil. Ya organik olarak ilerledi bir sürü şey. Bir şey çıkabilir, çıkmayabilir ya da işte o çıkamadığı yerden de bağlanabiliriz filan. Ama yani ileriye dönük bir sürü şey olma ihtimali çok yüksek çünkü ya sıkıştırılmış bir deneyim gibi oluyor ister istemez yani. O, belki hani buradaki o bir haftalık süre çok böyle uzun uzun şu anda zamana yayılmıyor ama daha bir insanı tanıyacağın, yani normalde işte konuşacağın şeyi daha yoğun bir şekilde konuşuyorsun. Yani zamanı aslında belki daha yoğun bir şekilde kullanıyorsun. Temas daha yoğun oluyor.